Bu güzel eser de Ferhat kardeşimize ayrıca tüm sevenlerimize anlarız. Sağolun, sağolun eyvallah. Ben sevdim sen aldattın Ben güldüm sen ağlattın Beni ate Ağlar çektim Senin için Ben güldüm Sen ağlattın Ben sevdim Sen aldattın Beni ateşlere attın Ağlar çektim senin için sensiz yaşıyorum sanma sensiz bir anneyim anla gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için Kız sensiz yaşıyorum sanma Sensiz bir aneyim anla Gözlerimden damla damla Yaşlar döksün senin için Bakar durur malbime Yine düştün hayalime Sevdamı ektim kalbime Delektim senin için Ya bakar dururum kalbime Kız yine düştüm hayalime Sevdanı ektin kalbime Derin eksin senin için Sensiz yaşıyorum sanma o Sensiz viraneyim anla Gözlerimden damla damla yaşta döktüm sevdiğim için.